Herkese merhaba. 3 dakikada teknoloji serimizde bugün Daron benimle birlikte ve yeni nesil bir arama servisini Azure Cognitive Search konuşacağız bugün. Azure Bilişsel Arama diye de adlandırdığımız bu yetenekli servis bildiğimiz arama fonksiyonelitelerinden çok farklı, tamamen bulut ve yapay zeka tabanlı bir arama servisi. Ve günümüzün popüler konularından birisi olan Knowledge Mining ya da bilgi madenciliğinin önünü açan bu servisimizi tanıyor olacağız. Daron, Azure Cognitive Search nedir ve tam olarak ne yapar?
Özünde baktığımızda bir indexing ve search hizmeti. Datamıza bağlanıp o datayı alabilip indexer'ları var kendi içerisinde gelen. Yani datamızı çekip indeksleme kısmını da kendisi halledebiliyor. Bizim uğraşmamıza gerek kalmıyor. Onu yaptıktan sonra da indeks oluştuktan sonra da üzerinde search işlevsellikleri sağlıyor. Burada sektörde de bilinen faceted search dediğimiz veya autocomplete gibi ihtiyaçlarımız veya coğrafya datası üzerinden search yapabilme gibi full bir paketle bütün search ihtiyaçlarını karşılamaya çalışan bir ürün.
Peki bu yetenekli servisi hangi senaryolarda kullanmak daha mantıklı?
Senaryolar çok farklılaşabilir. Search ihtiyaçları kompleksleştiğinde bir örnek perakende sektöründen verebiliriz. Perakende de arama yaptığımızda kırmızı ayakkabılar kaç tane var? Kırmızı ayakkabılardan adı şu olup 45 numara olanlar kaç tane ve bunların listesini alabilir miyiz gibi ki faceted search örneği veriyorum aslında burada. Bu arama senaryoları kompleksleşebiliyor. Bu gibi senaryolarda ürün kendi içerisinde bu özellikleri muhafaza ettiği için çok kolay bir çözüm olarak kendini gösteriyor ve performans anlamında da avantajlı oluyor. Çünkü ürün doğrudan bu ihtiyacı gidermeye çalışıyor ve buna göre dizayn edildiği için. Çünkü bu search'leri database ortamında da yapabiliyoruz ve yaptık da yıllarca. Ama oradaki ürün buna optimize olmadığı için hem maliyetler daha yüksek olabiliyor hem de ek işlevsellik anlamında bazı şeyleri bizim yapmamız gerekiyor. Buradaki ürünün doğrudan search hedefli ilerliyor olması büyük avantaj.
Harika. Peki neden kognitif ya da Türkçesiyle neden bilişsel?
İşin içerisinde ciddi bir AI var aslında. Hem indeksleme hem de search etme tarafında. İndeksleme tarafında datanızın içine bakıp resimler varsa OCR yapabiliyoruz. Text varsa içindeki entity'leri, insanları, yer isimlerini vesaire yakalayabiliyorsunuz ve bunlar ekstra search hizmetleri sağlayabilmenizi sağlıyor. Search tarafında ekstra olarak, hani indekslemenin dışında search tarafında da örneğin bir soru yolladığınızda o soruda amacı anlamaya çalışıp NLP kullanarak amaca uygun olarak ranking yapıp en doğru sonuçları ortaya çıkarma gibi özellikler var. Yani hem indeksleme hem de search tarafında AI'dan faydalandığı için ürünün adı Cognitive Search.
Çok teşekkürler. Örnek uygulama kodlarını linkte gördüğünüz Rapid Innovation Hub sayfamızdaki GitHub repolarında bulabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.